Başkan esnafa, insanlara, halka çok yakın olması lazım. Ben bu yakınlığı şu ana kadar başka başkanlarda göremedim. Ama Murat Başkan'da gördüm. Kendisine teşekkür ediyorum bu arada. Olgun bir insan, iyi bir insan.
Memnunum çünkü çoğu yerde park var. Evimin arkasında, yanında, sağında, solunda bir sürü sosyalleşebileceğim alan var. Arkadaşlarımla dışarı çıkınca oturabileceğim bir sürü çimenlik alan, park, oyun oynayabileceğimiz yerler, mekanlar.
Evet.
Bunun gibi bir sürü aktivite yapabileceğimiz yerler var. O yüzden ben memnunum.
Ya hizmetlerinden memnunuz. Ondan yana sıkıntı yok. Zaten kendisini de görüyoruz buralarda gezer. Yani esnafı da ziyaretler sağ olsun.
Evet.
Temizlik konusunda bir sıkıntımız yok. Güvenlik konusunda da bir sıkıntımız yok. Ben memnunum gayet.
Her zaman Hüseyin Gazi'yi ziyaret eder kendisi.
Parklardan bence çok memnunuz yani. Sosyal aktivitelerimiz de oluyor.
Peki gelecek seçimlerde desteklemeyi düşünür müsünüz?
Tabii ki de her zaman.
Devamlı destekliyoruz. Sonsuza kadar da destekleyeceğiz yani.
Yani buradan selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Desteğimizi esirgemeyeceğiz.
Desteklerim yani, sıkıntı yok.
Tabii ki desteklerim.
Kendisine iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Başarıların devamını diliyoruz.
Bu şekilde devam etsinler.
Keşke Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olsa.
Redaktör Haber'den herkese merhabalar. Efendim, yaklaşan iki bin yirmi dört yerel seçimleri sebebiyle Redaktör Haber ailesi olarak Mamak'ta mahalle mahalle gezerek Mamak Belediye Başkanı Murat Köse ve hizmetleri hakkında halkın ne düşündüğünü soruyoruz. Şu anda arkadaşlarım sahada Başak Mahallesi'nde Murat Köse ve hizmetlerini soruyor.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Mamak Belediyesi Başkanı'nı tanıyor musunuz acaba? İsmi nedir?
Yok, bilmiyorum.
Murat Köse.
Murat Köse, evet.
Hizmetleri yeterli mi burası için? Nasıl görüyorsunuz?
Yeterli. Bence yeterli yani.
Daha iyi olmasını istediğiniz noktalar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Ben belediye otobüslerinden biraz şikayetçiyim az olmasından.
Evet.
Sabahları işe giderken çok sıkıntı çekiyoruz. Evet, ulaşım konusunda sadece.
Parklar, bahçeler vesaire onlar yeterli mi sizin için?
Parklardan bence çok memnunuz yani. Sosyal aktivitelerimiz de oluyor.
Gelecek dönemde yine seçmeyi düşünür müsünüz kendisine?
Tabii ki de.
İletmek istediğiniz bir şey var mı kendisine?
Çok teşekkür ederiz. Bir de ulaşımı da çözerlerse daha memnun kalırız. <laughs>
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? İsmi nedir acaba?
Tanıyorum. Murat Köse.
Peki hizmetlerinden memnun musunuz? Sizin için yeterli hizmetler verebiliyor mu?
Hiz Ya hizmetlerinden memnunuz. Ondan yana sıkıntı yok. Zaten kendisini de görüyoruz buralarda gezer. Yani esnafı da ziyaretler sağ olsun.
Evet.
Tek sıkıntımız şu. Yani bizim buradaki esnafların derdi seyyar satıcı. Bununla alakalı çözüm üretmesini istiyoruz. Onun haricinde sağ olsun. Yani temizlik konusunda şey konusunda sıkıntımız yok.
Temizlik konusunda, güvenlik konusunda bir sıkıntımız yok mesela.
Hı hı. Evet evet. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Çok şükür yani.
Evet. Peki sosyal, sosyal etkinlikler olsun, aktiviteler olsun.
Caddemiz de güzel. Tabii ondan da yana da baya baya şeylerini görüyoruz zaten, belediyelerin anonsları falan da devamlı geçiyor. Takip ediyoruz.
Çocuklar.
Çocuklar için de zaten gerekli kompleksler falan da yapılmış durumda.
Evet.
Yüzme havuzu falan, benim çocuklarım da bundan faydasını görüyor zaten.
Kendisine iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Başarıların devamını diliyoruz.
Gelecek seçimlerde seçmeyi düşünür müsünüz kendisini?
Tabii desteklerim yani, sıkıntı yok.
Memnun. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim abicim, sizi sormalı, siz de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? İsmini biliyor musunuz?
Yok, tanımıyorum maalesef.
İsmi Murat Köse.
Murat Köse.
Ee, peki sizce yeterli hizmet verebiliyor mu Mamak'a?
Ee, yaklaşık on iki senedir e, burada yaşıyorum.
Evet.
Aslen Bingöllüyüz. Burada esnafız. Yani bugüne kadar bir sıkıntı görmedik.
Gelecek seçimlerde desteklemeyi düşünür müsünüz?
Tabii ki de her zaman. Bu şekilde devam etsinler.
Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? İsmi nedir?
Tanıyorum. Murat Köse.
Peki hizmetleri hakkında bilginiz var mı? Yeterli hizmet geliyor mu buraya?
Yani yeterli hizmet geliyor. Sadece bazı yerlerde bir ışık yapılması gerekiyor.
Evet.
Onu düşünüyorum sadece.
Esnafsınız sanırım.
Kesinlikle.
Esnaflar olarak sizin dertleriniz, sıkıntılarınız çözülüyor mu?
Yani mesele bizim şu dükkanın önüne bir ışık yapılırsa çok iyi olur. Onun için
Kendisiyle gerekli iletişimi sağlayabiliyor musunuz?
yani kurmak istesek kurarız.
Evet.
Aynen.
İstediğiniz zaman ulaşabiliyorsunuz.
Yani, yani.
İstediğiniz başka bir şey var mı? İletmek istediğiniz ışık harici.
Yani bu şekilde devam etsin. Bazı eksikler var. Onların da giderilmesini istiyoruz. Aynen.
Olsun, güvenlik konusunda olsun.
Temizlik konusunda kesinlikle onlar da biraz bazı yerler ister istemez kirli kalıyor. Onlarda da bir yani ona seslenmek istiyoruz.
Gelecek seçimlerde kendisini desteklemeyi düşünür müsünüz?
Yani böyle devam ederse, bazı şeyler yolunda giderse ederiz.
İletmek istediğiniz bir şey var mı?
Yani ışık konusunda burada sık sık kaza oluyor. Bir ışık olursa çok iyi olur.
Çok teşekkür ederim. Selam göndermek ister misiniz?
Selam olsun ona da.
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musun?
Tanıyorum.
İsmi nedir acaba?
Murat Köse.
Peki hizmetleri konusunda bilgin var mı? Yeterli hizmeti getirebiliyor mu buraya?
Yani gayet iyi düşünüyorum. Temizlik gayet güzel yani takdir ediyorum.
Güvenlik konusunda olsun.
Yalnız bazı sıkıntılar var dediğim gibi kaza fazla oluyor bu caddede.
Evet.
Buraya bir tümsek veya ışıklanma sistemi olursa iyi olur.
Yol düzenlemesi.
Aynen.
Peki
Çevre esnaf yani şikayetçi bayağı.
sizinle başkanın iletişimi kolay oluyor mu yani?
Buraya gelmişliği olmuştur yani.
Evet.
Burada tatlı da yemiş kendisi. Yani biz onu başarılı olarak tanıyoruz. İnşallah öyle devam da eder. Yani diyeceğim bu kadar.
Gelecek seçimlerde desteklemeyi düşünür müsünüz?
İnşallah desteklemeyi düşünüyoruz. Güzel.
İletmek istediğin bir şey var mı kendisine, bir isteğin bir Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musun?
Böyle devam etsin.
Hayır.
İsmini biliyor musun?
<laughs> Maalesef bilmiyorum.
Murat Köse. Peki hizmetlerinden memnun musun? Yeterli sosyal aktiviteler olsun, parklar, bahçeler olsun yeterli mi?
Memnunum çünkü çoğu yerde park var. Evimin arkasında, yanında, sağında, solunda bir sürü sosyalleşebileceğim alan var. Arkadaşlarımla dışarı çıkınca oturabileceğim bir sürü çimenlik alan, park, oyun oynayabileceğimiz yerler, mekanlar.
Evet.
Bunun gibi bir sürü aktivite yapabileceğimiz yerler var. O yüzden ben memnunum. Hatta halı sahadan geliyoruz şu an. <laughs> Sağa dönüşe yakalandık o yüzden.
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musun?
İsmini biliyorum. Murat Köse.
Hizmetleri senin için yeterli mi?
Benim için yeterli abi. Her yerde sosyalleşebileceğimiz alanlar mevcut.
Evet.
Parklar olsun yani etrafta halı sahalar falan mevcut.
Hı hı.
Yani bizim için iyi.
Peki temizlik konusunda, güvenlik konusunda bir sıkıntınız var mı?
Temizlik konusunda bir sıkıntımız yok. Güvenlik konusunda da bir sıkıntımız yok. Ben memnunum gayet.
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz acaba?
Tanıyoruz.
İsmi nedir?
Murat Köse.
Hizmetleri nasıl? Esnafla olan ilişkileri nasıl?
On numara kardeş. Başkan öyle olması lazım.
Evet.
Başkan esnafa, insanlara, halka çok yakın olması lazım. Ben bu yakınlığı şu ana kadar başka başkanlarda göremedim. Ama Murat Başkan'da gördüm. Kendisine teşekkür ediyorum bu arada. E, sıcakkanlı bir insan. En azından insanların halinden, esnafın halinden en azından bak bazı şeylere çok göz yumuyor. Öyle olması lazım.
Evet.
Başkan demek yönetici olmak demektir. Başkan idareci olmaktır. İdareci olmadan ziyade olgun olması lazım. Her şeyi görüp geçirmesi lazım. Ben başkanım diye kendini yükseklerde görmemesi lazım. Halkından bir olması lazım. Halk içinde olması lazım. Ben o adamı devamlı halkın içinde görüyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum bu arada.
Hı hı.
Olumlu, uyumlu bir insan olduğu için. İnşallah e, yeniden yine Mamak'a aday olur. Teminim, e, tahminim kazanır yani. Temennim de odur yani.
Hizmetler konusunda yeterli buluyorsunuz. Temizlik konusunda, güvenlik konusunda.
Yeterli buluyorum tabii ki. Yeterli buluyorum.
Gelecek dönemde desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki desteklerim. Keşke Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olsa.
Kendisine iletmek istediğiniz bir şey var mı? Bir isteğiniz, bir sıkıntınız?
Şimdi şu anda kendisine uzun ömürler, sağlıklı günler diliyorum.
Evet.
İşlerinde başarılar diliyorum. Yani öyle bir başkan bence gelmez yani. Olgun bir insan, iyi bir insan. Kendisine e, sizin de kanalınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsmi nedir acaba biliyor musunuz?
Murat Köse.
Hizmetleri sizin için yeterli mi?
Yeterli.
Esnafla yeteri kadar ilgileniyor mu?
İlgileniyor. Devamlı da her zaman Hüseyin Gazi'yi ziyaret eder kendisi.
Temizlik bakımından olsun, işte güvenlik olsun, parklar, bahçeler, aktiviteler olsun yeterli mi?
Ma- Yeterlidir. Mamak Belediyesi her zaman çalışıyor yani. Her zaman güzel.
Gelecek seçimlerde kendisini desteklemeyi düşünür müsünüz?
Devamlı destekliyoruz. Sonsuza kadar da destekleyeceğiz yani.
İletmek istediğiniz bir isteğiniz, bir sıkıntınız var mı?
Bu seyyar satıcılara biraz müsaade ederse çok iyi olur yani. Buradan saygılar diliyorum.
Mamak Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? İsmi nedir?
Yok, tanımıyorum.
Peki ismini biliyor musunuz? Mesela.
Murat Köse, he, Murat Köse.
Evet. Hizmetlerinden memnun musunuz? Sizce yeterli mi?
Çöp üzerine pek olumlu değiller.
Evet.
Yani bir ikinci şu anda yaprak döküm mevsimi bilmem ne, yani süpürülmüyor sokaklar bilmem ne, gördüğünüz gibi her taraf leş gibi yani.
Temiz.
Temizlik konusunda onun dışında çalışmaları güzel, ben beğeniyorum yani.
Ya parklar, bahçeler olsun, millet kıraathaneleri olsun.
Ne? Onları beğeniyorum, evet.
Peki başka e, söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Olumlu ya da olumsuz.
Yok, olumsuz bir şeyim yok.
Evet.
Söyleyeceğim bir şey yok ama şunu isterim. Biraz daha temizliğe dikkat ederse hepimiz açısından da daha iyi olur.
Gelecek dönemde desteklemeyi düşünür müsünüz kendisini?
Olabilir.
İletmek istediğiniz bir şey var mı kendisine, buradan iletelim.
Saygılar sunarım, ne diyeyim.
Mamak Belediyesi'nin başkanını tanıyor musunuz?
Başkanı tanıyoruz.
İsmi nedir acaba?
Murat Köse, evet, çok iyi bir adam, yani hizmetlerinden memnunuz. Çalışıyorlar yani parklarda falan hijyenik temizlikler, lavabolar, tuvaletler hepsi temiz. Yani memnunuz.
Esnafla olan ilişkisi nasıl? Yani halinizi hatırınızı soruyor mu?
Esnaf tabii geliyor, yani soruyor halimizi hatırımızı, geliyor mesela merhaba kolay gelsin, var mı bir sıkıntımız, yani bütün esnafların halini hatırını soran bir insan tabii ziyaretlerden bulunuyor.
Ziyaretlerinde
Yani geliyorlar, etkinlikler, düzenlemeler, mesela on Kasım, onlar hepsini kutlayan bir adam. Yani buradan selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Desteğimizi esirgemeyeceğiz, desteklerimizi esirgemeyeceğiz. Sağ olsunlar.
Başak Mahallesi'nde Murat Köse ve hizmetleriyle ilgili halk ne düşünüyor sizlere aktardık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Redaktör Haber'i izlemeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.